Mağara gel gel ortaqlar gülübəlin taraqolla Salamu aleikum YouTube tarmaqlarında buum beti partlayıb çıxan gülübəlin kanalının abunələri 70% adam YouTube tarmağında bizni videolarını abuna olmasdan görərkən 20% da abuna olan ekan iltimas edirəm abuna olunla bizdə trip şingətə patpsətsə qonaqçasın basca söz azizlərsiz çəbəyəmdik doğrumu Səsləm başkan layiqlarınızdan zövqlənib, ilhamlanıb şeirlər yaza biləm. Havallarınız baş. Şu musafir çıxdı, yürüb mən işləb o yanda xatınla belə söhbət etdim. Xatın mənə bir dil diləgirin aytdı. Şunu azizlərə şeir edib aytdım bəzəkdəm. Əgər şeirimiz yaxsa aldından kitablayıb basıb qoyasınızlar. Salam əkəsi, bağınızsınız? Bərdəm, yenə aman mısınız? Bir vəjdən bexavar mısınız? Bizle yana Navroz geldi. Balla günde sizni sorar. Eken bağımı diye yığlar. Yüreğim <laughs> siz de kurar. Bizle yana Navroz geldi. Gitmediniz yeni yılda. Pul yuverin kaldık nölde. Verdeniz hem kuru dilde. Bizle yana Navroz geldi. İşlerim başlanıp gitti. Gözlerim yaşlanıp gitti. Yatadon devrimiz öttü. Bizle yana Navroz geldi. Karzımıza bağına sostan pudret alacak man kalıkozdan. Kandıma mükemmedim halsizman yana navroz geldi. Gerek eken çöprak mablak Ekilmin yaptı bir bağ. Siz neyse vaktiniz çağ. Bizde yana navroz geldi. Yakında epkemi toyu. Baramam mı kuru boyu. Açılamı rengi boyu, Bizde yana navroz geldi. Ala doğun veclerim ba. Divana din yürüyün mi ya. Pul bulmasa dimma ama. Bizle yana Navroz geldi. İlaç tapıp pul yuverin. Bu masa üzünüz gelin. Gemi ismi tüh melin. Bizle yana Navroz geldi. İnternete günde çıkıp bir kar yatıp şiirle dokup. Fakreddin siz benden korkun. Bizle yana Navroz geldi. <laughs> Kırık gittim karab yaptım. Bu vermesek bu mu mi? Eğer şiirimiz yakın basaydı like basıp kılasla. Şiirime izahlarınız olsa komentariyada kütüp kalama.